Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Arkadaşlar ben evde oynadım, direksiyon yaptım. Şimdi gerçek direksiyonla oynayacağım. İlk önce şöyle bir eğim yap. Tamam. Arkadaşlar şu arabaya bakın. Ay çok tatlılara bakın. Arkadaşlar bugün ben efsane bir araba aldım. Var ya. Yakıyor, yakıyor, yakıyor. Ay, yakıyor. Yakıyor. Bu kadar. Bu kadar yani, yakacak bir şey yok ya. Araba vallahi bir saatte 10 saniyede yüze çıkıyor. Mesela hani ben şu Tofaş var ya. Tofaş işte. O bile 10 saniyede yüze çıkıyor. Bunu da yaptım işte. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar biz videoya geçelim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yeni gelenlere soruyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepsini yapmayı unutmayın yani. Arkadaşlar turbo var ama turbo çalışmıyor. Niye bilmiyorum. Dönüyor. Dur. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir karlı yere gidelim şu yeni arabamızdan. Arkadaşlar o ebe arabayı sattım. Yani oyun oynamadan sattım. Niye biliyoruz? Niye diyorsanız arkadaşlar ben o arabayı hiç sevmemiştim zaten. Buradan mı bağlanıyoruz? Buradan zaten bağlanıyoruz. Arkadaşlar ben bu arabayı hiç sevmemiştim. Yani o araba da bu daha iyi. Yani bu kadar güzel bir arabayı niye kimse almasın ki? Bir tane Cihan Kosif'i de abone olmayı unutmayın. Cihan Kosif'te de ben bir kere bağlandım ona, bilmiyorum da. Aslında bağlandım, sesini duydum. İlk defa video çekiyordu. O zaman da videodaydı. Hem ben de baktım canlı yayın çekiyor. Hemen girdim oyuna. <laughs> Baktım aa gerçek Cihan Kosif. Cihan gerçek Kosif. Abi sen misin dedim. Evet benim dedi. Şaka lan şaka. Allah Allah. Bu arada görüşebilirim ama. Görüşme şeyim var. Çünkü ben de oynuyorum. Biraz hızlı gel.
Ben de oynuyorum kardeşim. Hadi düz gitsin ya. Tutmaktan çok yoruluyorum. Şöyle ellerim böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolar katmayı unutmayın. Ben kaç kere dedim. Şunu şöyle yap. Arkadaşlar bir yandan dükkana bakıyorum. Babam bir yere gitti. Bir yandan da yola bakmak zorunda kalıyor. Ya bize hızlan ya. Hızlan be kardeşim. 160 diyor.
Nerede aldın mı?
Ben aldım.
Ne oldu?
Oo bak. 160'a bastım. Aa, durun. Bak. İşte bu ya. Bu be. Böyle bir şey yok. Yok, hayatta yok. Ya bugün seçim mi var lan? Arkadaşlar bugün bize neydi? Belediye başkanı değil de başkan geliyor işte. 13.00'da Tuzla'da. Bilmiyorum artık bizim dükkanlara hep uğrayacakmış. İzmir, Çanakkale falan filan falan filan işte. Oralara uğrayacakmış. Bizim dükkana da gelecek. Zaten gözümü dükkandan ayırmıyorum ki ya. Müşteri geldiği zaman ben ne yapacağım, video açık. Ya da otomatik pilotu alırım. Oh, bitti daha böyle açalım. Bitti. Bir yana araba düz gidiyor. Ben ellerim açık gitmiyorum. Şey, ben yatıyorum. Oh, aferin, aferin sen adamsın. Ben bir yandan dükkana bakıyorum çünkü ben ona yetişemiyorum. Bir yandan da yani dükkana bakacağız. Dükkanımız var. Dükkana bakmazsak benim babam demek bir şey yok. Geçti lan. Vallahi geçti. Şu camları biraz aç. Bu değil, bu değil.
Disco. Disco yap. Benim anahtar yine kaybolacak ya. Lan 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 lan, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Çarpacaktı ya arabamızı. Allah Allah arkadaşlar, bu araba benim. Bu serbest otomatik pilot, bak seni var ya döverim. Döverim bak. Döverim. Yavaş ol. Sözlerine dikkatli ol. Bak, orada tır var ya. Hemen geçiyor sağ tarafa. Ay, burada şimdi yandık. Yandık. Yanmadık. Yandık. Yandık olayım. Yandık. Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar ben kullanacağım. Bir şey bilmiyor. Ben buradan değilim. Of. Dönüyor ama. Arkadaşlar ben burada video durduruyorum. Yemek yiyeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar burada görüşürüz. Video devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arabayı buraya çektim. Ay, yemeğimi de yedim elhamdülillah. Arkadaşlar başlıyoruz. Ben otoyola girdim. Oraya çektim arabayı sonradan. Yola çıkarmıştı beni. 180 bas. Oo. Burada çarpmak ya. 5'te kalmasını istiyorum. Yes.
Hadi 200 lan. Adam sana 200. Hadi bakayım. Sakın sakın 200 yapma. Sakın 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 sakın. Oba ben sakın yapmadım. Arkadaşlar şu anda 200'e basmış bulundu. Şu an 200'e basabilir. Erhan bir şey gitti. Orada dur dur dur. Dur arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bir müşteri geldi o yüzden. Ama arabayı gördün adam. Ah. Bence de kontrol edelim. O zaman dur. Alsana yola. Almıyor arkadaşlar. Ha, aa! Arkadaşlar yol almadı vallahi ya. İkinci şehre geldik. Aa. Ben burayı biliyorum. Burası yeni geldi. Girelim bize. Buradan hiç geçmemişim. Burası neresi ya? Dur bakayım şöyle bir otoparka çekelim. İnşallah kapalı değildir ya. Yok açıkmış o. Tamam. Bazı kapalı otoparklar var. Hadi. Aynı üstte çıkacak.
Aşağı çekeceğim ben ya. Yukarı çekmek. Evet. Ben şuraya çekeceğim. Buraya çekemiyorum abi. Aa. Aa. Kötü. Neyse ama biz güzel yer buluruz. Sıkıntı yok. Her zaman yer bulurum ben. Ha, şu arabanın yanına çekeyim. Vallahi çektim. İyi güzel, tamam çektim. Neyse ya, bunda iyi. Tamam, arabamıza bir bakalım. Arabamız şekil durmuyor mu ama? Durun da bakayım daha ya. Calan mı? Ne lan o? Ha. Kalan. Bura ne? Şöyle. 27 şarjımız kalmış. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Ver bakalım. Bu ne lan? Yeni gelmiş. Allah Allah, sıkıştık. Niye? Oha! Güzel. Güzel, tamam, beğendim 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 oğlum, beğendim. Beğendim mi kanka, beğendim. Beğendim kanka, beğendim. Şuradan inelim. İniyoruz. Yok lan, inmiyoruz.
Ya abi buradan geçeceğiz. Daha şuradan geçebiliriz. Bu ne ya? Nasıl değişik ya? Tamam mazot iyi ya. Tamir ettiririm bu arabayı. Yakıt alayım da sonra tamir ettiririm. Ay. Of tamam. Abi tamirciye giriyoruz da nereden giriyoruz? Tamam abi nereden giriyoruz? Söylesene bana ya. Ha tamam şuradan. Tamam. Sıraya bekle dedi. İçeride varmış. Dur ya. Niye? Lan niye? Of, abi nerede sıra alıyoruz ya biz? Tamircinin yanına geçeyim tamam. Çıktım lan yoldan. Sandım otur. Terminator. Usta nereye bekleyeyim? Şu kenara çek. Kenara mı çekeyim? Ustanın dediğini yapacağız maalesef. Her tarafı götürdü beni ya. Dur nereye çarptık ya biz? Bak nereye çarptık oğlum? Bu kadar döneceğimizi bilmiyorduk. Ya abi burası büyütmeli ya. Ne yapıyor lan o?
Bu gaza bastığım zaman araba gaza geliyor ya. Bir gaza basayım mı ya? Vallahi. Bir bağırtayım şunu. Of. Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey ya? Araba patlatıyor. Of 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 of. Ay! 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 Gidin mi abi? Ya bizi arıyorlar. Nasıl döneceğim? Adım. Çok dönmeye başladı. Bak oralarında ne var? Vallahi ne var? Vallahi dönme. Dönme istiyorum. Of çıkamadı. Of. Abi çok büyük araba ya. Nasıl sığsın buradan? Vallahi ya böyle durayım abi. Gaza bas. Basayım mı gaza? Bas.
Of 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 of. Abi güzel değil mi ya şunun sesi ya? Bağırmak istiyorum ya. Evet. Abi alkışlıyor be beni ya. Abi neyi varmış? Duyamıyorum. Neyi var neyi? Oo, huyu ne abi? Egzoz bağırma. Aa. Abi bunu her tarafta bağırtabilirim mi? Seviyorum neydi ya ben? Ben burayı nasıl geçtim ben? Dur bir dakika. Of. Abi ben arabayı alıyorum artık. Daha bir işi yoktur ya. Abim görüşürüz. Şu arabayı yine bağırtacağım. Yürü, sakin ol, sakinleş, sakinleş, sakinleş. Ne lan, ne bakmış bu? Sürmeyi unutuyorum. Ben bu şehirde mi yaşayacağım abi? Evim bile yok. İki şehirde göre.
Abi bu ne, evi buraya koydum. Ben de eve toplanmışım. Ha. Ya bunlar bizim ev şeyi ya. O içine girebiliyoruz mu? Ya dur. İçini gördüm de. Gördüm. Vallahi burası ev. Oo, evim çok iyi değil mi arkadaşlar? Burası yemekhane. Of! Bilgisayarım bile var. Google hesabı kurulmamış. Şu bayrağı da kaldırayım. Ama bu ev bize göre değil abi. Bana lüks ev lazım. Lüks, lüks. Lüks ev çok iyi ya. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ve bye bye.